Merhaba, bugün size İkigai Japonların Uzun ve Mutlu Yaşam Sırrı kitabından bahsetmek istiyorum. Bu kitapta öncelikle anlatmam gereken şey Japonların Ikigai dedikleri kısım. İkigai 4 ana konudan oluşuyor. Tutku, misyon, uğraş ve meslekten oluşuyor. Burada Ikigai'nin tablosunu görebilirsiniz. Ve bunlar için hayatın amacı olarak belirleniyor. Sabah kalkma amacınız nedir? Sabah kalkmak için ne neden arıyorsunuz dedikleri şey ikigai oluyor. Hangi işte iyisin? Neyi seviyorsun? Dünyanın neye ihtiyacı var? Size ne için para ödeniyor? Bu dört sorunun cevabı sizin ikigai'niz oluyor. Hem yaptığınız iş ikigai'niz oluyor. Para kazandığınız tutkuyla ve severek yaptığınız şeyler ikigai'niz oluyor. Burada Japonların uzun yaşam sırrından bahsediyor. Nasıl yaptıkları, nelerden bahsettikleri, hayatlarını nasıl yaşadıkları ve nasıl bu kadar çok uzun yaşadıklarını, 120 yıl, 112 yıl, 117 yıl yaşadıklarından bahsediyor. Ve zaman içinde diğer ülkelerin de yaşam ömrü uzuyor ama Japonlarınki daha çok uzuyor. Ve belirli bölgelerin, kırsal alanların bu şekilde uzadığını söylüyor. Genelde şehirde yaşayanların uzamadığını söylüyor. Stresten uzak, akraba ve aile ilişkileri, akrabadan daha çok aile ilişkilerinin, sevdiğiniz insanlarla beraber olmanın daha olumlu etkileri olduğu söyleniyor. Ve hareket etmenin, az da olsa hareket etmenin, yürüyüş yapmanın, aslında çok da bildiğimiz şeylerden bahsediyor. Ve bunu hayata geçirmenin, çok fazla spor yapmaktansa daha günlük işleri yapıp daha hareketli olmaktan bahsediyor. Ve Ikigai'daki en önemli şey emekli olmamak. Yani bu tablonun dördünün de, yani dört sorunun da cevabının olmamasına rağmen mesela siz emekli olduğunuzda o işten para almayı kesebilirsiniz. Mesela emekli maaşı almıyorsanız ya da herhangi bir geliriniz olmayacaksa, ama o işi devamını yapmanız gerekiyor. Yani bu sizin ikigai'niz oluyor. Mesela bir fidan yetiştiricisi için ikigai ne olur? Yıllarca aynı mesleği yapmak için bir fidan büyütmek olur. Bir ağaç yetiştirmek olur. Mesela bir yazar için ikigai ne olur? Yeni bir eser yazmak olur mesela. Bunu çok basite indirgiyorlar. Mesela yaşlı insanlara sorduklarında ikigai'niz ne diyor sorduklarında sebze yetiştirmek diyor. Benim hayattaki amacım sebze yetiştirmek. Ya da sushi restoranı olan birinde, küçük bir sushi dükkanı olan birinde soruyorlar. En fazla 5-6 kişilik masası olmasına rağmen benim ikigai amacım, yani hayattaki amacım sabah kalkıp ne iş yapacağım diye sorduğumda Bu iş için benim tutkum sushi yapmak diyor. Tutkularımdan bahsediyor. Sizin hayattaki tutkunuzun ne olduğunu soruyor. Ve bu tutkunuzun peşinden gitmeniz gerektiğini söylüyor. Yani siz illa bu tutkudan para kazanmanız gerekmiyor. Çok ileri düzeyde kendinizi geliştirmeniz gerekmiyor. Yani bunu severek yapmanız gerekiyor. Mesela bir terzinin ikigai nedir? Aslında amaç olarak bir şeyler dikmektir. Yani dikiştir. Çok basite indirgeyerek söylüyorlar bunu. Ve burada hareketlerle ilgili bazı kısımlar var. Burada hareketlerden de gösteriyor nasıl hareket etmeniz gerektiğini. Genelde Japonların ne tarz hareketlerde bulunduklarını. Burada çok güzel bir şekilde anlatıyor. Nasıl yaşadıklarını falan da anlatıyor. İlk, yani hayattaki amacınız yoksa ve kaybolduysanız, nasıl yaşamanız gerektiğini düşünüyorsanız ya da belirli bir amacınız vardır. Bu amaca ulaşmışsınızdır ve yeni bir amaç arıyorsunuzdur. İkigai'nin değişebileceğini de söylüyor. Ve mesela bir amacınız var, ömür boyu bu amacı takip edin demiyor. Değişebileceğini ve değişim gösterebileceğinden de bahsediyor. Mesela siz bir öğrenciyseniz liseye kadar ikigai'niz ne oluyor? Sınavlarınız yüksek olması. Liseden sonra üniversite sınavına hazırlanmak oluyor mesela. Üniversite sınavına hazırlanıyorsunuz. Sınava giriyorsunuz. İkigai'niz bundan sonra ne oluyor? Üniversiteyi bitirmek oluyor. Ama bu yeni bir amaç olduğu için bazen şey de düşünebiliyorsunuz. Acaba tekrar sınava hazırlansam mı? Daha yani size yeni bir amaç biraz daha korkutucu gelebiliyor. Eski amacınıza geri dönmek istiyorsunuz. Üniversiteyi bitirince ne oluyor? İş bulmak oluyor. Ve işiniz ne oluyor mesela? Düzenli bir şekilde yaşamak oluyor. Bazıları mesela işte çalışmayıp aile düzenini sağlamak olabilir. Ya da sadece evin gelirini karşılamak sizin ikigai'niz olabilir. Yani çok da ahım şahım şeyler olmasına gerek yok bunun için. Kendinizi zorlamamanız gerektiği ya da küçük şeyleri küçümsememeniz gerektiği, ikigai'nizin çok basit bir şey de olması gerektiği. Küçük amaçlarınızın ama genelde temelde neyin olduğunu anlamanız gerekiyor. Siz mesela sevdiğiniz bir ceket sizin ikigai'niz olamaz. Onun için para biriktirmek bir ikigai'niz olamaz mesela. Daha çok mesela sizin ikigai'niz kendinizi geliştirmek olabilir. Sürekli kitap okumak olabilir. Yazmıyorsunuz ama kitap okuyorsunuzdur. Bir avukatın ikigai'ı ne olabilir? İnsanların hakkını savunmak olabilir. Herkesin savunabileceğini düşünmek olabilir. Kitapla ilgili izlenim bu kadardı. Bu kitabın bir de ikinci kitabı var.
Japonların uzun mutlu yaşam sırrını hayata geçirmek diye. Bununla ilgili de bir video yapmak istiyorum. Bunu okuduktan sonra da bir video yapacağım. Bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.